Gelsin mi, gelsin mi? Balık yayını gelsin mi? Sonunda sövecekler bana. <laughs> Yok ya, yazık etmeyeyim sana. Ee, sonunda sövecekler bana. Her şeyi çekiyorum ediyorum diye. Yalnız var ya, bu sefer balığa gideceğimiz yer bak. Lokum lokum. Öyle söyleyeyim. Lokum. Yani tutabilirsem ne balıklar. Aman efendim. Üf. Bakalım tutabilirsek tabii. Hayır reklamına. Ay. Öyle bir yapıyorlar ki bunu, sinirim bozuluyor. Tutarsam yollar mıyım? Bozulur ya. Geçen balık tuttum. Eve getirdim. Bizimkiler temizlesin yesin diye. Balıklar bir gece durmuş. Ertesi gün temizleriz diye. Kokmuş balıklar. Durur mu bir gün o balık? Emeklerime yazık oldu. Bakalım tutabileceğiz mi işte. Deneyeceğim. Kısa alalım ya. Yuh. Yuh. Bunlar hep uzun. Geri nasıl geliyoruz? Şununla geleyim. Balık hikayesi yazmayacağıma ant içiyorum. Sevindim. <laughs> Kısa bir tane alalım da Konya gıda. Zehra nerede? <laughs> Konya'ya gıda götürüyoruz. Hadi bakalım. Şey yapacağım ya. Balığa gitmeden önce ban- banyoda azıcık işim var. Onları halledeceğim. Yo. Şimdi ne yirmisi? Bayağı olmuş oynamıyor ben. Sı altı çekeceğim banyoya. La falan. Oğlum tekte girdim lan. Ayol neyim be. Galiba ya. Kimse yok. Ne yapayım? Açayım kapatayım mı bir daha?
Ben varım kardeş ben. Belki başka gelen olur ya. Duralım bakalım yol nereden? Aa, aa, dön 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 dön. Ha, gaza basmıyormuşum. Ben de niye gitmiyor diyorum. Oğlum bu nasıl bir açı lan? Açıda sıkıntı var. Ha tamam. Diyorum ben de niye süremiyorum? Da benim kırılmaz camı da değiştirmem lazım. Çünkü aha, kırmızı ışıkta geçtik. Geçemiyoruz ki. Sanırım biraz sıkıntısı var. Ekran eskisi gibi refleks vermiyor. Aa, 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 aa. Sen şimdi o adamın şeyini gör. Bir toparlarsa sorunsuz. Mahallesindeki raconunu gör. Aslanı yenen adam. Evet, durmadan oralarda deprem var maalesef. Umarım ıı, geçer bu depremler de. Yoksa sıkıntı. Benim çok fazla kimisi öyle diyor, kimisi değil diyor. Umarım değildir. Senin olduğun yerler görece yine güvenli biraz Enes. Bu ne biçim ışık ya? Ya orası öyle de yani en azından depremde o ne yapıyor lan? Manyak. Görmüyor mu? Ben geçiyorum. Biz yapsak hemen bilmem ne ceza yeriz. Orası öyle tabii. Silivri'yi etkilememe imkanı yok da.
Gece hiç sarmıyormuş ya. Bana niye gece açtı bu? Mazota. Alalım. Öyle öyle. Onurlar falan daha iyi bilir mesela. Hani biz uzaktan gördük de maalesef. Uyurken benim yarım kucağımda uyusan. Uyurken benim yarım kucağımda uyusan. Allah havalanırsın, düşen yuvarlanırsın. Allah koca götür. Çünkü Allah rahmet eylesin. Çalışıyor muydu orada yoksa sizin aslınız o taraflardan mı gelmiyor? O taraflardan bir yerden mi? İstanbul'a. Azıcık dokunuyorum, gidişe bak ya. Çalışıyordu. Memur muydu? Ay, hayat. Hayat çok garip. Harbiden. Enes bir sıkıldım ya. <laughs> Ne yapsak, P U B G mi girsek? Hani ikimiz varız diye değil. Oyun sarmadı. Belki de gece diye sarmamıştır, bilmiyorum. Bir de acayip kasıyor niyeyse. Yo, ben çok takılmıyorum öyle bir kişi iki kişi falan diye de. Oyun sarmayınca niyeyse bir sarmadı böyle. Gece olmasından dolayı içim mi karardı? Ne yaptı?
Ha. Oğlum geçmedim ki. Neyin yüz doları ya? Aç lan o zaman. Geçiyor. Ha şey, ödeme yüz dolar. Ben de ceza yedim sandım. Afiyet olsun. Aş olarak ne var yemekte? Paylaşmak istersin. İnşallah kefal tutarız ya. Çok güzel olur var ya. elli beş oldu işte artık. Arif'i mi diyorsun acaba? Yanlış yazdım. Ee, Oğlum bu farlar nereden yanıyor ya? Heh, heh, şimdi oldu. yüz yirmi üç elli beş olmuş. yüz yirmi üçü kaldırmayı kabul etmedi. Sergio diye varmış. Ben de elli beş ektim bari dedim sonra. <laughs> Oğlum oy. Enes şöyle söyleyeyim, telefon patlamak üzere. Oyun inanılmaz sıcak yaptı. Ben kapatayım bu yayını. Birkaç dakika sonra P U B G gelirim. Yoksa uçacak telefon. Niye bu kadar ısıttı anlamadım. Oyunda bir sıkıntı mı var? Sağ olasın. Geleceğim. Görüşürüz.